Polonya klasik sinemasının vazgeçilmezi sessiz filmler yeniden yapılandırılarak internet paylaşımına açılıyor. 1928 yapımı Pan Tadeusz gibi 12 sessiz sinema laboratuvarlarda temizlenerek Polonya'nın şiirsel tarihini günümüze taşıyor.
Taśma filmowa z klatki na klatkę jest czyszczona, jest podklejana, są naprawiane sklejki.
Filmi kare kare temizliyoruz, aralarını yapıştırıyor ve bağlantılarını onarıyoruz.
I ten tak przygotowany materiał może trafić dopiero do nowoczesnego procesu, całego procesu digitalizacji i rekonstrukcji cyfrowej.
Tüm bu hazırlıklardan sonra materyali dijital ortama kaydediyoruz. Şimdi tüm eski yapımlar yenilenip bilgisayar ortamına alındıktan sonra hiç bozulmadan birkaç jenerasyona daha ulaştırılabilecek. Polonya Ulusal Film Kütüphanesi'nin arşivinde 1918'den 39 yılına kadar tüm yapımlar temizlenerek bilgisayar ortamına geçirilecek. Yalnızca klasikleşmiş filmler için uygulanacak bu yapılandırma işlemi multimilyon euroluk bir proje ve büyük kısmı Avrupa Birliği Komisyonu tarafından karşılanıyor.
Staramy się być jak najbliżej
Filmin orijinaline en yakın görüntü kalitesine ulaşabilmek adına elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz.
tej warstwy pierwotnej filmu. Nie dodajemy nowych elementów, nie tworzymy nowych interpretacji.
Yeni elementler eklemiyoruz, renk basmıyoruz.
Staramy się zachować tak, jak ten materiał filmowy wyglądał
Sadece olan görüntünün kirlerini atıyoruz. Yapımı sanki on yıllar öncesinin temiz haline getirmeye çalışıyoruz.
parędziesiąt lat temu.
Düzeltilen film şeritleri dijital ortama aktarılırken günümüzdeki en yüksek çözünürlük kalitesi esas alınıyor ki kayıtlar geleceğe yenik düşmesin. Polonyalı usta yönetmen Krzysztof Zanussi de online arşivin gençler için faydalı olacağı konusunda kararlı.
Jeżeli stare filmy wrócą bezpłatnie przez internet do nowych widzów, to będzie wspaniale, dlatego że tego starego kina niemego nikt nie zna naprawdę.
Bu eski yapımlar internet ortamında yeni bir izleyici kitlesine ulaşırsa bu harika olur. Eski sessiz filmleri tanıyan çok kişi yok. Bu farklı bir tarzdı.
To był w ogóle inny gatunek. To nie jest kino takie jak dzisiaj, kino bez słowa, takie bardziej ożywiony obraz.
Modern sinemaya benzemiyor. Sessiz film hareketli fotoğraf gibidir, farklıdırlar, ilgi çekicidir.
I one są dziwne, bardzo ciekawe, zupełnie inne.
Bize ait olmayan bir dünyanın izlerini de taşırlar.
To ślad takiego innego czasu, ze świat zdania.
Bu filmleri internet ortamına taşımak harika bir fikir.
Więc myślę, że to jest wspaniały pomysł, żeby te filmy udostępnić.
Yaklaşık %20'sinin kaybolduğu düşünülen Polonya'nın sessiz sinema örnekleri şimdi teker teker temizlenip internete girecekleri günü bekliyorlar.